Ben seni kardeşin gibi seviyorum şey demek ya. Ömrümün sonuna kadar sen yanımda ol istiyorum bilmem ne. Ya sen ne yaparsan yap, sen erkekliğinde bir sorun var. Sende komple bir sorun var. Ya ne bu, bacağım mı keseyim mi yani? Ney bu sorun? Ya bir erkeği, yani bunu artık her filmde kullanıyorlar. Ne olur normal hayatınızda anlayın. Yani karanlık kısmıyla tanışmış olan bir insan iyi kısmını içindeki iyiliği bilmiyor olabilir. Megamind'de olan şey de bu. Şey, bu karakter iyi bir karakter olduğu için Megamind'ın içindeki iyiliği görebiliyor. Megamind da kötü olduğu için bunun içindeki shadow, yani bunun gölgesini biliyor. Yani bunun kötü kısmını biliyor, görebiliyor. Orada olsa da olmasa da. Bu diyor ki senin içinde olduğunu biliyordum diyor. Bu filmin bir yerinde şey Megamind'a inanıyor. Yani sen yapabilirsin diyor. O yapabilirsin figür şeyini konuşmuştuk yani. Sen yapabilirsin diyen birisi yoksa hayatta sana inanan birisi şey olmayabilir. Sen onu hakikaten hayatın boyunca hiç yapamayabilirsin. Ama birisinin sana, ya profesyonel birisinin ya da o olan birisinin, ya bir vücut geliştiricisinin sana şey demesi lazım. Sen bunu bunu yersen, bunu bunu yaparsan sen yapabilirsin. Ama o profesyonel olması lazım. Yani sana yapabilen diyen kişinin zaten o sana yapabilirsin diye dediği şey olması lazım. Niye? Niye? Bir de ötesi var. Ne?
Hollywood'da şeyler, aktörler filme hazırlanmak için vücut geliştirmeye falan gidiyorlar ya.
Hı.
Türkiye'de bunu yapan aktör ya da vücut geliştirme uzmanı var mı?
Ben sana sormam <laughs> lazım abi bu soruyu.
Türkiye'de ben bilmiyorum.
Var mı yok mu?
Türkiye'de hiç
PT var mı öyle özel şey vücut geliştirilen?
yok.
Benim bildiğim bir tek abim var.
Onu şey yapamıyor, piyasaya sokamıyorlar onu PT olarak.
Bir tek beni geliştiriyor ama. <laughs> Bir de birkaç tane mankeni var bildiğim.
Ve çok mu hızlı olması lazım?
Yapımın şeyine göre değişir işte. 6 aylık pre-production varsa ön yapım süreci o kadardır. Ama aktörlerle kontrat daha önceden yapılabilir. Hatta senaryo yazılmadan öncesinden bile kontrat yapılabilir aktörlerle. Aktörlerin sana ne kadar inandığı, yani daha önceki yaptığın projelerden senin sana inanması lazım. Yani ben John Wick'i yapacağım desen adam yani o ekip zaten Matrix'i yaptığı için daha önceden de diyebilir yani. Tamam ben o zaman şeye o zaman fitness'a gideyim başlayayım ben diyebilir. Şey niye diye, ben şeye geri döneyim. Niye o kişinin sana şey demesi önemli? Ha, bu kişi gidip de herkese dese de olmaz. Bir de öyle bir şey var yani. Bu neyse gene abimden örnek vereyim. Ya abim evet hepimizin yapabileceğini biliyor o vücudu. Ama mesela onun ötesinde bir şey daha biliyor. Bildiği şey de şu. Senin gerçekten o mental power'ın var mı? O istikrarın, o şeyin var mı? Yani ya senin biyolojik yapından ötesinde bir şey biliyor olması lazım bu profesyonel kişinin. Ya sana bunu yaparsın dediği zaman ama gidip de herkese yaparsın de diyebilir. Ama bir kişiye mesela demesi hani sen yaparsın demesi şey oluyor. Ha senin kafa yapın buna uygun. Çünkü tekrar söylerim, hepimiz fil de olsak köyleri yıkamayabiliriz. Çünkü tek fark kafa. Hepimiz Hitler olabiliriz. Ne bileyim yani diktatör başka kim var?
Diktatörün delirdiği.
Ha mesela hepimiz ya şunun farkına vardığın zaman o içindeki canavarın, o shadow'un kendinden ilk başta korkabilirsin. Çünkü yani tetiği çekmek bir saniyelik bir şey. Ya da birisine ya kendi şeyini kaybedip böyle pam diye vurmak bir saniyelik bir şey. Ya da ya kendini kaybedebilecekten korkuyorsun o zaman da.
Neyse, Megamind, Metro Man Megamind'a inanıyor. Filmin bir yerinde diyor ki sen istediğin şey olmalısın diyor. Sen insanların sana ne empoze ettiği değil. Sen istediğin şey olacaksın. Bu da Freud'un süperego olayına dönüyor. Yani insanların senden bir beklentisi var. Kötü olmanı bekliyorlar. Megamind için öyle. O da kötüymüş gibi davranıyor. Onu mutlu eden şey için olmaya karar veriyor. Yani kendisi olmaya karar veriyor. O da aslında iyi biri. Ebeveynlerinden bulamadığı o hani bam diye şey kesildi ya, tam lafları yarıda kaldı ya, "You gonna be a great" dedi. Orada cam kapandı. Aa, o son söylediklerini duyamadım dedi filmin başında. Ne olacağım ben? Hani ne olacağını bilmiyor. Ama filmin bir kısmında birisi ona inanıyor ve diyor ki sen iyi biri olacaksın. Olabilirsin. Bu kapasiten var. Çünkü onu istiyorsun. Nitekim de ebeveynlerinden alamadığı inancı başkasından bulup değişiyor. Ha, hayatta ebeveyn şeyi bir kısma kadar geliyor. Ondan sonra istediğin şeyin master'ını bulman gerekiyor. Onun sana inanması gerekiyor. O çok derin. Ona girmeyeceğim. Bu kadarını söylemiş olmam yeter. Yani her şeyde ebeveynleriniz veremez size. Dans ediyorlar. Dans etmeyi, hani filmin sonundaki dans olayı çok klasik. Bu zaten Shrek'te de oluyor, bilmem ne de oluyor. Bu seyirciyi mutlu ayırmak için filmden. Mutlu Mesut. Dans ve müzik.
Where were we? Now, hold on. You!
Yağmur yağıyor. Şimdi yağmurun bizim hayvani olarak bütün hayvanlar yağmurda çökme yaşarlar biyolojik olarak. Karanlık, ıslak. Bu duruma şey deniyor. Doğanın bütün dertlerinden daha yukarı doğanın sana zarar verme olayı bütün dertlerinden daha büyük olduğu için doğa senin bütün dertlerini bastırıyor.
Bütün duygularını, şey deprem oldu, yağmur yağdı. Mesela bütün şehri sis bastığı zaman mesela çok şey böyle calm, böyle rahat, ne o? Sakin. Böyle herkes bir sakin hisseder eğer yaşayanınız varsa onu. Ve bir kere kimse seni görmüyor. O bir kere daha hoş bir his. Yani direkt sosyal bağların kesiliyor başkalarıyla. Ya nereden neyin çıkacağı belli olmuyor ama herkes böyle bir biyolojin yavaşlıyor. Bir mayhoş, mayhoş, nahoş. Böyle bir yumuşak bir hava oluyor yani böyle içinde böyle bir yavaş yürümeler falan. Neyse yağmur çok klasiktir. Herkes kullanır. Eğer daha iyi bir yazar olmak istiyorsanız, diğerlerinden farklı olmak istiyorsanız başka bir figür kullanın. Çocuk filmlerinde kullanın. Ama şeyde kullanmayın. Yok kullanın, ne bileyim kullanın. Direkt bütün resim zaten gri. Duygusal olarak bize hani burada şey parti olmuyor. Hani o duyguyu vermiyor. Buraya işte bir tane Fransız kafesi falan da koyabilirlerdi böyle ışıklı mışıklı ama yok. Gri. Yani bize o duyguyu vermek için. Yağmur yağıyor. Yağmur yağması bu arada şey hüzün. Hüzünlü hava şeyi. İşte yaz havası, eğlenceli falan. O tarz şeyler. Tabii bu insandan insana değişebilir. Ben bizzat kendimi yağmurda daha enerjik hissediyorum ve daha çok hoşuma gidiyor. Böyle. Karakter ne zaman hüzünlense Amerikan filmlerinde yağmur yağmaya başlıyor. Bu kadar basit. Ya bu Megamind'ın silahını dizayn ederken de bunu düşünmüşlerdir. Söyleyeyim de. Yani bütün animasyon filmini dizayn ederken sıfırdan bir dünya yapabiliyorsun ya. O sadece suyla geri dehydration, hydration silahı diyor ona. Şey dehydration, hydration. Su koyunca geri geliyor. Dehydrate yapınca mavi küplere dönüşüyor.
Bu Megamind'ın kalbini kırdığı için Megamind'ın dünyası ya bu artık. Yani bizim için kendi odamızcık falan. Odamcık, evimcik. Hani o bizde onlar dağılıyor. Hani the world is falling apart. Hani Megamind'ın dünyası dağılmaya başlıyor. Ve biz bunu gösterebileceğiniz tek medya, medium film. Çok hoş. Yani oyunda da gösterirsin de. Megamind'ın kendi dünyası, yani iç dünyasıyla beraber artık bu fiziksel dünya da onun olduğu için o da parçalanıyor.
I can explain. What about everything you just said? About judging a book by its cover? Well, let's take a look at the contents then, shall we? You destroyed Metro Man, you took over the city, and then you actually got me to care about you! And why are you so evil? Tricking me? What could you possibly hope to gain? Wait a minute. Oh, I don't believe this. Do you really think that I would ever be with you?
Oo.
Do you really think that I would ever be with you?
Eğer aranızda kadın yazar varsa ya bir erkek ya insansanız yapmayın diyeyim. Çok ağır bir şey. Öyle böyle değil yani. Direkt varlığına küfrettin yani. Senle nasıl olur da yani. Sen ne yaparsan yap, senle olamam. Bir bu, bir de şey, seni kardeşim gibi seviyorum. Direkt erkekliğine küfür. Şimdi kadınlar şöyle bir şey diyor ya, hani erkekler böyle duruyor, kadınlar bağırıyor bağırıyor. Ne oldu ya, renkli misin diyor, ona çok sinirleniyorlar ya. Bu onunla çarpın eğer empati kuramıyorsanız. Çünkü ben bunu söylüyorum ya, böyle bir şey demeyin diyorum kıza, bazı kızlar, arkadaş olan kız arkadaşlarıma. Diyorum ki ya böyle bir şey asla demeyin. Onlar da şöyle bir tepki veriyor. Yo, bunda bir şey yok ki falan. Senin için yok. Benim için senin renkli olduğunu söylemede de bir şey yok. Tamam mı?
Ama gidip de ben seni kardeşin gibi seviyorum şey demek ya. Ömrümün sonuna kadar sen yanımda ol istiyorum bilmem ne. Ya sen ne yaparsan yap, sen erkekliğinde bir sorun var. Sende komple bir sorun var. Ya ne bu, bacağım mı keseyim mi yani? Ne bu sorun? Ya bir erkeği yani bu artık her filmde kullanıyorlar. Ne olur normal hayatınızda anlayın. Bunu demeniz gerçekten paramparçık eden bir şey yani erkeği. Yani eğer karşındaki kişi birazcık şey insani yani civil o anlamda kullanmıyorum. Yazılışı aynı da. Eğer civil bir insansa
Sıradan mı?
yok ya şey
Hoşlanma.
modern ya, modern yani civil yani hani civil civil humanity, hani bir de şey yerli var. Primitif var. Hani böyle bir ha modern işte.
Modern işte.
Eğer karşınızdaki birazcık bile modern değilse ki siz onun biyolojisini gerçekten çok canını yakıyorsunuz. Yani bayağı küfrettiniz ona. Size çok kötü şeyler, kadınlara söylüyorum bunu. Karşınızdaki kişi çok kötü şeyler yapabilir. Çünkü çok incitiyorsunuz. Ve diyor yani bunu vurun, tokat atın. Bununla karşılaştırılmaz bile. Yani birisi size çıkma teklif etti, yok kardeşim gibi falan seviyorum, sen hep yanımda ol bilmem ne.
Bir kere bu lafı kadına söyleyecek adam
Ha, kadına da kadın da bayağı kötü şeyler yapabilir.
yani kimseye yani o yüzden biz erkekler ama şey bayağı
Ha biz her Allah'ın günü dinliyoruz erkekler. Çünkü biz neyiz? Hani bu hani kalıplaştırılmış erkekler var ya. Erkekler duygusuz, erkekler şey neyse ne. Orada keseceğim. Biz hani duygusuzuz ya, istedikleri kadar canımızı yakabilirler gibi bir şey çıkıyor. Yani medyada da özellikle yani bu sektörde dikkat etmemiz gereken bir şey o diyeyim. Çünkü insanlara fikir yüklüyoruz. Ne bileyim, berberler hep gaydir.
Öyle bir şey yok ya. Yani kumaşçılar bilmem neler. Ha şey pardon ya, berber dedim. Kuaför diyecektim. Yani neyse ya, bu yanlış. Filmi bitirmeden önce senaryo yazımı ile ilgili bir şey diyeceğim. Senaryo soğan gibi işler. Bir tane kalbi vardır ve diğerleri birbirinin paraleli olması gerekiyor. İşte duygusal yükseklik yüksek başlamalı, tekrar yükselmeli, tekrar inmeli, tekrar yükselmeli ve orada bitirmeliyiz. Yani yüksek ve yüksek, yani tatminlik şeyi. Tabii ki de bu şöyle olabilir. Biraz daha aşağıdan başlayabilir. Son yükselişten sonra duygusal olarak. Eğer böyle olursa daha güzel olur. Yani daha, yani şu böyle duygusal şeyi, yani yükselmeyi de sağlayabilirsek iyi olur. Hani bu, hani bütün senaryo güzel, bitişe hadi biz dövüş sahnesi yazalım bitsin gibi değil de oranın da iyi olması lazım. Yani gerçekten iyi bir şey olması lazım. Hatta her şeyden önce oranın yazılmış olması lazım ki oraya build up yapsın. Bu senaryo dersinden kullandığımız. Giriş gelişme, giriş gelişme sonuç. Aynı essay'deki mantık, makale yazarkenki mantık. Giriş ile çıkış birbirinin değiştirilmiş hali gibi gibi. Ya bir tarafı diğerinin aynası gibi, simetrik. Ya bu structure'dan, iskeletten bahsediyorum yani senaryo iskeletinden. Ötesinde bu Joseph Campbell'ın 12 saati işte karakterlerle tanışma bilmem ne bilmem ne anlattık ya. Onun ötesinde yeni şeyler deneniyor. Mesela BAM diye film çekilmeye gidiliyor. Mesela Iron Man 1 bunlardan biri. O 30 dakika kuralına uyulmuyor. BAM diye Iron Man oluşuyor bilmem ne bilmem ne. Bu o filme mesela şey diye başlıyorlar. Hadi çek Iron Man'i çekelim diye başlıyorlar. Iron Man'i çekmeye başlıyorlar. Iron Man'in özelliklerinden biri yani böyle Marvel Universe diye bir şeye doğum vermesinin sebeplerinden biri yeni bir şey olması, yeni bir hero structure'ı, yeni bir klasik kahraman iskeleti oluşturuyor olması. Bunu söylemiş olayım. Yani yeni şeyler deneyebilirsiniz. Ne kadar bütçeniz büyük olursa, küçük olursa olsun. Onun ötesinde Megamind'ı burada bırakıyorum. Söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle şeyleri toplayayım. Ondan sonra size hoşça kalın diyeceğim. Şöyle,